Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da en iyi 5 modu tanıtacağız ve arkamızdaki arabalar ilk modumuz olarak gözüküyor. Ve çok harika arabalar, cidden cidden çok harika arabalar yani. Of.
Dur bekle, ben arabanın şu.
Arabayı bırak. Hadi eyvallah, hadi eyvallah kardeş, hadi eyvallah.
Lan
Bir de.
sana bir şey göstereyim mi? Arabam bak o kadar basık ki arabam yeri görebiliyorsun buradan bakınca.
Kardeş al ya al. İlla ki diyorsun ki abi benim arabaya da bak. Nasıl bana bak, bir de benimkine bak. Benimki daha iyi oğlum. Arkadaşlar kapıyı açıp öyle girebiliyorsunuz ve güzel olan ne biliyor musun? İçi.
Tut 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 tut.
Arabanın içi harika kanka. Arabanın içi var ya efsane tabi.
Bak burada aa bak sen şu Allah'ın işini.
Ama bak orada arabayı deniyorduk. Orada hani hangisi güzel diye baktık. Yani sen bunu seçtin. Bu arada arkadaşlar hani arabaların tek çeşidi şu an Nissan GT-R. Hem de ben şu an filmdekini aldım. Hızlı ve Öfkeli'dekini aldım. Bu çok iyi aga ya. Ben bunu çok sevdiğim için alıyorum. Hello money Tokyo.
Müziği mi?
Ene fenya. Hı hı ene fenya. Hı hı ene fenya. <laughs> Ne oldu? Taklaya geldin. Ha?
Oğlum ben şu an dönüyorum.
Hadi gel yarışalım, hadi gel yarışalım. Hazır mısın? 3, 2, 1. Ene money Tokyo. Ene fenya. <laughs> Kim da oğlum ya, ben niye hızlı değilim?
<laughs>
Bu arada arabaya iki kişi binemiyoruz. Efe in. Efe in. Tamam yan yavaşım. İn. İn benim arabaya bin. Bin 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 bin. Let's go. Abi çok iyi ya. Efe arabanın içi.
Bununla bu arada RP yapılır ha.
Ne yapıyorsun lan arabanın içinde? Ne yapıyorsun lan arabanın?
Baksana. Baksana. Bununla RP yapılır. Baksana. Ne yapıyorum?
Biliyorum oğlum, biliyorum. Şu an seni görüyorum. Bak bak. İzle bak, izle bak. Koyunları yanlıyorum kardeş. Hayırdır? Uy.
Oğlum bu arada yanladıkça ekranım da dönüyor.
Bak bak abi çok iyi değil mi? Uy. Şimdi arkadaşlar sıradaki modumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi tanıtacağımız ikinci mod canavar modu. Canavar dediğime bakmayın. Bir sürü mob var. Bir de üstüne arkadaşlar bir sürü de bize item veriyorlar. İtemler şu an hani envanterimde görüldüğü gibi ve Efe'nin üstündeki sword da görüldüğü gibi. O çok güçlü bir sword arkadaşlar. Bir de yani yanında da yetenek veriyor gördüğünüz gibi sağ tarafta.
<laughs>
Ve kılıcı birçok şey tek atıyor. Peki ben kılıcının şeyini denemek için bir tane Iron Golem spamlayabilir miyim peki?
Ya. Spawnla ben tekleyeyim oğlum. İstiyorsan Wither spawnlasana.
Yok hayır. Spamladım. Bas bakayım.
2.
2 mi vuruyorsun? Çok iyi lan.
Hı. Kritik vursam tek atarım.
Peki şimdi bak şimdi. Ben şimdi senin kılıcına sana vuracağım ve hani armor'un ne kadar güçlü olduğunu test edeceğiz. Hazır mısın? 1. Kritik vuruyorum bu arada.
2 canım var.
2. 2 tane değil mi? Tamam. Şimdi bak Efe'nin eline arkadaşlar ben bir tane ok atıyorum. Bir de üstüne arkadaşlar onun kullanması için ok atıyorum. Efe şimdi bu okları kullan. Oku envanterinde tut.
Kullanıyor mu? Ne oldu lan?
Sadece eğil. Eğil bir de sağ tık yap. O kadar. Başka bir şey yapmana gerek yok bu arada.
O
Çok iyi değil mi peki bu? Yıldırım çok iyi değil mi?
eğilmene gerek yok ki.
Ben elektrik yapılıyor biliyorum ama. Aa tamam, gerek yokmuş, tamam.
Yok. Biz...
Mesela elimde bunlardan da var Efe.
O ne?
Şu ikisine bak.
Oo.
Hatta bu da onun kazması.
Dur.
Bak şu o çap, bak o çapa kürek kazma attım ben sana.
Bu ne? Elimdekine baksana.
Bir de bu var kanka.
Dur bekle.
Bu sana kaç vuruyor? 2.
Dur bekle bakacağım.
Hop 3. Hop 4. Hop 5. Yok kanka ölmüyorsun oğlum. Şimdi arkadaşlar modumuzun asıl özelliğine geçelim. Bosslar. Mesela bir tanesini alalım arkadaşlar. Ben çünkü hangisinin hangisi olduğunu bilmiyorum açıkçası çoğunun.
At bana. Kendi ölümümü kendim hazırlayacağım.
Bak. Boss'a bak.
What the heck?
Boss'a bak. Çok iyi değil mi? Oha.
Ben yerim bunu. Yok o yemem.
Oha.
Yemem.
<laughs> Nasıl? <laughs>
Çok vuruyor. Çok vuruyor.
Biliyorum. Bekle dur, senin yanında ben spamlanayım. Şimdi hazır mısın? Öbürünü çağırıyorum. Öbürünü de burada. Çağırdım. Nasıl? Bu nasıl? Bu daha iyi oğlum.
Bu daha iyi.
Bak bak. <laughs>
Hasar yemiyor.
Kanka geliyor üstüne. <laughs> Efe üstüne geliyor Efe. <laughs>
Ya.
Kanka tekrardan geliyor.
Gel lan.
<laughs> Efe tekrardan geliyor. Bekle dur, kaçacağım ondan, bekle. Şimdi öbür boss'umuza geçelim arkadaşlar. Bu arada bir sürü boss var. Hani benim şu an göstermediklerim bayağı bir boss var. Ama ben şunu merak ettiğim için bunu da koyacağım. Efe hazır mısın?
Dur. Hayır. Dur.
Hazır mısın?
Tamam hazırım.
Koydum.
Bu bir tık ya.
<laughs>
Kendimi patlattım ya. Lan ben yine burada doğdum. Bu bana zayıflık veriyor.
Sıradakine hazır mısın?
Hazırım. Hazırım. Kesiyordum ben onu. Bu ne lan?
<laughs> Kesersin bu arada, bunu kesersin. Bu çok güçsüz bence. Hadi. Hadi ikili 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 ikili.
Yok et, yok et, yok et.
Ben şu an boss'un.
Aa, ben bu arada vuramıyorum.
<laughs>
Bunun yanına gelince bana zayıflık geliyor.
Oha. Efe bunu görmen lazım.
Beni al, yanına al. Hayattayım.
Bunu görmen lazım bak.
Nerede o?
Verdiği XP'ye bak. Aga.
Nereden geliyorsun lan sen?
<laughs>
Ya haysiyetsiz ya. Ya bu double kill atıyorlar burada bana.
Oy.
Ya.
Efe.
Heh.
Buna bakman lazım.
Sal beni, sal. <laughs>
Bak.
O, yok. Abi vallahi ben bakmadım. O baktı.
Tarık Efe'ye. <laughs> Gel.
Ya yaşayacağı yere tüküreyim.
Arkadaşlar bu güzel videoyu burada kesiyorum. Şu an kusura bakmayın. Sizlere kanalımı tanıtmak isterim. Kanalımda Minecraft, Java ve Pocket Edition videoları bulunmaktadır. Yanında farklı oyun olarak da Roblox, The Forest ve birçok farklı oyunlar çekmekteyim arkadaşlar. Asıl burada videoyu kesmemin sebebi kanalımda %25 kişinin abone olması ve geri kalan %75 kişinin abone olmaması arkadaşlar. Eğer içeriğim size eğlenceli geliyorsa ve eğleniyorsanız, hatta gülüyorsanız lütfen abone olup ve zilleri açıp beni mutlu edebilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar sıradaki modumuza geldik. Sıradaki modumuz ise 1.20 güncellemesindeki o chest var ya. Chest mi deniyor ne deniyor bilmiyorum ama. Ha, Rascal.
Golem.
Kanka baksana.
Bu sen Rascal diyorsun.
Evet, çok tatlı değil mi?
Zümrüt versene bana, kömür bir de.
Zümrüt mü istiyorsun? Hemen ben sana vereyim.
Zümrüt ve kömür. Yarışmacımız Rascal.
Bu arada bu bir mod arkadaşlar. Mod olduğu için bunu ekledim. Cidden çok tatlı bir mod ya.
O, o.
Gezgin tüccar yerine bu gelebilir yani. Ha? Gelebilir misin ha? Hadi gel.
Öldü.
Şimdi arkadaşlar sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki modumuza geldik. Sıradaki modumuz gördüğünüz gibi Efe uçuyor ve ben de uçabiliyorum. Bu çok iyi ya. Oluşum olarak da ve birçok şey olarak da çok iyi ya. Efe ne yapıyorsun lan? Geliyorum lan, geliyorum, bekle. Hadi hadi eyvallah hadi. Bu arada nereye bakarsanız oraya göre yön alıyor, haberiniz olsun yani. Sen nasıl gidiyorsun oğlum öyle? Beni de al. Beni de al. Beni de al. Efe gel.
Game Mode House.
Hadi, hadi gel çarpışalım, hadi gel.
Hadi gel lan. Uaa!
Aa, bu arada bu kadar hızlı gitmiyor. <laughs> Biz şey yapıyoruz. Biz game mode'dan uçmaya çalıştık. Kanka çok eğlenceli lan bu. Neyse arkadaşlar şimdi sıradaki modumuza geçelim. Sıradaki modumuz en efsane modlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki modumuza geldik. Sıradaki modumuzda hem büyütebiliyoruz hem de küçültebiliyoruz. Harika bir mod ve hani istediğimiz canlıyı büyütüp küçültebiliyoruz. Değil mi Efe? Değil mi Efe? Ha? Değil mi? <laughs> Ne oldu, taklaya geldim biliyorsun? Ha? Bu arada arkadaşlar hani moblara da sıkınca mobları düşürüyor. Tabii ki de bunun hani önce bir sol tık yapmanız lazım. Efe tabii beni büyütmese göstereceğim böyle yandan da. Değil mi Efe? Beni hani küçültmesen de ben hani gösterebilsem hani nasıl gözüktüğünü.
Hadi git lan velet.
Çıldıracağım ya.
Dur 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 tamam dur dur dur.
Hadi. Allah aşkına.
Dur.
Ben Craft Rise oynuyorum lan. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hayırdır lan. Şimdi arkadaşlar sol tıka basıyorsunuz böyle.
Hadi gel lan.
Eğilerek sol tıka basıyorsunuz. Bu aşağı iniyor ve hani boyutunu seçiyorsunuz. Sonra sıkıyorsunuz bir kere ve bu kadar bir şey oluyor. Çok tatlı. Öldü. <laughs> Tak.
Bir tavuğa baksana, şu tavuğa.
Tak. Hangisine?
Şu.
Ateş etme. Beni vurdun. <laughs> Beni vurdun.
<laughs> Dur.
Beni nasıl vurmayı becerdin ya? Arkadaşlar bakın ya, kendimi göremiyorum.
Ya dur.
Çok büyüğüm.
Bak tavuğa baksana, şu tavuk. Şu tavuk bu.
Beni küçültsene. Beni minnak yapsana. Beni minnak yapsana. Bana hız versene.
Bir boy.
Bana hız versene. Efe bana hız versene. Efe sana saldırıyorlar lan.
Hazır mısın?
<laughs> Efe minnak slime sana saldırıyor lan.
Sakın vurma. Havuzun sonundayım.
Dınk.
Oha! Lan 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 dur dur dur. Bana bak, bana bak, buradayım. Bana bak, buradayım. Buradayım.
Artık yoksun. Artık yok.
Buradayım. Önündeyim, önündeyim. Bak buradayım, buradayım. Hazır mısın?
Koş bakayım.
Piu. Oha! Kanka açlığımı görmen lazım. Bana kill çek, bana kill çek, gözünü seveyim.
Dur hallediyorum.
Ben daha dönemem. Oha lan çok hızlıyım.
Seni tüpe hapsediyorum.
Ananı!
Lan!
Öldüm ya.
Adam bloğun içine düştü.
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsiniz, umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.